Türkiye Tohumcular Birliği'nin Antalya'da düzenlediği Yeni Yüzyılında Türkiye Tohumculuk Zirvesi geniş katılımla başladı. Çalıştaya bir video mesajla katılan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, tohumculuk sektöründe gelinen son durumu değerlendirdi.
Bugün ülkemizde kullanılan tohumların yüzde doksan yedisi yurt içinde üretiliyor. Son yirmi bir yılda tohumluk üretimimizi on kat artırdık. Sektör doksan yedi ülkeye ihracat yapıp ekonomiye iki yüz otuz üç milyon dolarlık katkı sağlayan bir konuma geldi.
Bakan Yumaklı bir de müjde verdi.
Bildiğiniz gibi şeker pancarı tohumunu ağırlıklı olarak ithal ediyoruz. Bu zirvede bir müjdeyi sizinle paylaşmak isterim. Türkşeker Genel Müdürlüğümüz yoğun ıslah çalışmaları sonucunda Türkşeker iki bin yirmi üç ve Türkşeker iki bin elli üç şeker pancarı çeşitlerini geliştirdi. Böylece Cumhuriyet tarihinin ilk milli ve yerli hastalıklara dayanıklı şeker pancarını iki bin yirmi beş yılından itibaren çiftçimizle buluşturacağız. Ayrıca tohumculuğa verdiğimiz önemi orta vadeli programda da gösterdik. İnşallah yerli ve milli tohumculuğu geliştirmek üzere ihtisas tohum üretim bölgeleri oluşturacağız.
Bakan Yardımcısı Ahmet Gümen, çalıştayın önemine vurgu yaparak tohumculuk sektörü bizim baş tacımız dedi.
Sektörün dünyadaki gelişmelere uyumlu olarak büyümesi, rekabet gücünü artırması gerekmekte. Tarımsal üretimi etkileyen zorluklara karşı kararlılıkla mücadele etmeli ve sektörümüzü geleceğe taşıyacak adımları birlikte atmalıyız. Öncelikle araştırma ve geliştirme faaliyetlerine daha fazla yatırım yaparak kaliteli ve dayanıklı tohumların üretilmesini artırmalıyız.
Türkiye Tohumcular Birliği Başkanı Hacı Ömer Güler de tohumda ve gıdada rekorların yaşandığı bir dönem olduğunu vurguladı.
Son yirmi yılda tarım sektöründe, tohum sektöründe çok ciddi bir devrim yaşandı. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi yerli ve milli tohumluk üretimimizin ihtiyacımızı karşılama oranı yüzde yüzün üzerinde, diğer ürünlerde ise yüzde yüze çok yakındır.
Çalıştay'ın Tohumculukta Yeni Yüzyıl başlıklı ikinci oturumunda Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanı Doktor Bülent Kahraman Çolakoğlu da yapacağı sunumda çiftçilere verilen eğitim destekleri hakkında bilgi verecek. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üst düzey yöneticileriyle bir araya gelen sektör paydaşları tohumdaki sorunları, çözüm önerilerini konuşuyor.